Bir videomla merhaba arkadaşlar. Bugün buton oyunu oynayacağız arkadaşlar. Şurada aman basmaya çalıştım ama basamadım. Bu ne? Vay canına. Buton oyunu oynuyoruz arkadaşlar bugün. Evet, şuna bir tırman. Evet arkadaşlar, buton oyunumuz şu. İçinden cezalarımız falan çıkıyor. Biz de onları tamamlamaya falan çalışıyoruz. Evet, amaç bu arkadaşlar. Şuraya hemen geçeyim. Ay, benimki gitmeyecek. Dikkatli olmak lazım. Kazandık arkadaşlar. Vay canına, bu da ne? Şuradaki paraları da alacağım. Görevimiz bu. Aa, çok güzel. Of, uçuyoruz daireten var ya. Nasılmış, güzelmiş. Şimdi buradaki görevimiz de arkadaşlar etraftaki Robux'ları toplayacaktık ama toplayamadık. Benim o. Herkes neden orada da? Evet arkadaşlar, şu alttaki cümleyi iyi okuyun. 6000 like istiyor sizden. Yaparsanız kralsınız. Bu ne? Ay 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 ay. Bu neydi öyle? Vay canına, buradan da bir yol geldi ama biz gelip gidecekken o yol kapandı. Ben de şuradaki çakramalar şunları almaya. Vay, burada bir balde var. Balde abi. <laughs> Girse. Hadi ya, girebilirim. Nasıl giriniyor buraya? Giremedim ben. O ne? Buton Prens. Patlayıp patlayıp duruyorlar bunlar da arkadaşlar. Bu ne? Vay canına, bu da bir sosis. Evet. Atlayacak mıydık? Ben bilmiyordum. Aa, burada mı duracağız? Burada beklemek mi zorundayız? Hayır. Atlayalım gidelim.
Orada da güzelim Robux oynuyor. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Dev kadar olmuşuz. Of, dev kadar olmuşuz. Neden? Şöyle. Şöyle arkadaşlar bakın, dev kadar olmuşuz. What? Çelik ya. Aa, burada da bir gökkuşağı çıktı. Ama ben ona gidemem. Aa, ne oluyor? Ay, ne oluyor? Gitti. Çok kötü bir şey ya. Sevmedim. Ne oldu? Ha, yarış oynayacağız şimdi de arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Şuradan hızlıca arkadaşlar gitmem lazım. Hadi hadi. Zaman çok az. Geldi. Ay, elimize kılıç verilmişti. Ben ilk kullanamadım o şansımı. Arkadaşlar videomuz daha az olacak. Çünkü arkadaşlar ben dışarı çıkacağım biraz. Biliyorsunuz ki Ramazan geldi ve oruç tutulmaya başlandı. O yüzden de canınız sıkılmasın diye çıkacağım. Çıkmadan önce bir vlog çekin demek istedim yani. Hadi son bir tur oynayacağım. Ama oyun da harika ya. Bugün çok video gelecek. Ay kamyon. O kamyon sizi ezer ha. Ay, ezmeye geliyor da. Baksana eziyor, görüyor musunuz? Benim bu. Şunları da <laughs> al. Bu ne? Buradan geçmeye çalışacağız şimdi. Tamam. Ay geçtim. Çekil be. Bak ben aldım. Ben. Bu ne? Aa, ama haksızlık değil mi? Ama haksızlık. Ha, inmiş şuradan. Bu ne? Noplara bak.
Bu ne? Şimdi ben şuraya tırmanayım. Gitti geri. Bu ne? Neydi duracağız? Red, kırmızı, kırmızı. Aa, renk oyunu oynayacağız değil mi? Yine kırmızı. Ay çık çık. Herkes buraya gelsin. Blue, blue, blue. Blue'a gel. Red. <laughs> Ay, habire kırmızıyla şey mi olacak? Green, green, green. Green çekildik şuradan. <laughs> Green'e gideceğim. Güzelmiş. Ben bu oyunu her gün oynarım en güzel. Yukarıdan da sessiz diyorlar. Güzelmiş. Bitti mi? Ne ara bitti be? Lan niye alıyorsun, o benim hakkım. Ay yeneceğim ben bunu. Aa, bu arada ben burada mı dursam? Beni geçmeniz. Ay, geçiyorum da işte orayı geçemiyorum valla. Hı. Ay ya. Ya ben bunu yapamadım. Bunu ben basayım. Orada Robux var. Ne. Aa, bu ne? Ne yapıyor bu? Nasıl yapıyor onu? Ödül mü vardı orada? Ödül mü vardı? Ödül varsa beni niye çağırmıyorsunuz biz? Bu ne? Selam. Barley çıktı geri gitti ama. Kaç. Ya nasıl olur ya? Nasıl olur? Yanındaydım. Aa, bu ne? Kaydırak buldum. Gelin gelin. Oho, çok güzelmiş. Aa. Aa, zıp zıp çiçeği ben de istiyordum ya. Ha gitti be. Keçiler. Ay çık. Ay her yerden yağıyor. Nereye gidersem oradalar keçiler. Ya hadi.
Çekil. Çekilmezsin. Ne yaşayacağım ya, saygısızlar. Ben kazanacağım. Görürsünüz hepiniz. Allah. Ay. Oraya çıkanlar kazanıyor. Nasıl bir şey? <laughs> Çok iyi. Ayım mı gitti? Gitti nasıl yani gitti. Bu ne? Ay arabalar. Ay gittim yanlışlıkla. Aa, minnak olduk. Lan şunlar benden büyük. Alamayacak mıyım? Alamadık valla. Alacağım. Kız nasıl aldı? Zıplayıp. Ha. Oralarda var. Bin bin. Benim onlar defol git. Senin yavrum. Aa, beni çiğneyip geçti be. Allah. Şarjımız da fazla yokmuş arkadaşlar. Yani videoya başladık. Şarjımız bitti cidden. Neyse o zaman videoyu bitirelim. Zaten benim de şarjım çok az kalmış. Değil mi? Evet arkadaşlar, bu süreçle videomuzun sonuna geldik. Yine böyle heyecanlı bir oyunla karşılaştık. Bu tür videolardan daha çok gelmesi için kanalıma abone olmayı bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum ve bay bay.